Mi yakalanmış? İyi yolculuklar. Ee, biliyorsunuz son süreçte e, bu yaygın e, virüs bayağı bir yaygınlaştı. Toplum sağlığı ve kendi sağlığınız için maske takalım, mesafelerimizi koruyalım. Mümkün olduğunca e, yak- çok yan yana oturmamaya çalışalım. Yani bu süreci atlatmak kendi elimizde. İyi yolculuklar diliyorum.
Vaka sayısında çok fazla artış meydana geldi. Bu vaka sayısı artı, azaltmak için maske kullanımına daha fazla önem vermemiz gerekiyor. Hepinizde maske olduğunu görüyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı yolculuklar.
Şimdi efendim şahıs sahibi korona.
Tamam, plakasını şöyle bakayım.
Evet, şöyle buyurun.
Çok iyi bir şey yapıyorsunuz, böyle
Pardon, ben buna izin vermiyorum yalnız. Çekemezsiniz yani. Sonuçta ben müşteriyim.
Evet, içeri taksi buyurun.
Çekim yapamam.
Beyefendi, maskeniz neden çene altında acaba?
Bir dakika. Ben buna izin vermiyorum yalnız çekim yapmasına. Şikayet etmemi istemiyorsanız bence indir.
Maskenizi öyle alın. Evet, çıkarın ya.
Arkadaşlar insanları tahrik ediyorsunuz.
Ne? O değil mi o?
Ne için tutanak?
Maskeniz burnunuzun altında olduğu için
Tamam, olabilir, maske büyük ama.
yukarı çekeceksiniz.
Yukarı çekeceğim de şu an yani koymuş aşağıya, onun için tutanak tutamazsınız. Çekim yapmaya devam ederlerse şikayet edeceğim. Gerçekten şikayet edeceğim. Ki arıyorum da.
Hayır, maske takmayın.
Abi Garip arasana.
Hmm.
Garip ara.
Ee, taksi içinde maske takmadığınız, burnunuzun altında olması bile sizin maske takmamadığınızı gösterir.
Ama yalnız maske düşüyor yani suratımdan.
Maskeyi siz böyle buradan e, takacaksınız.
Tamam, sürekli böyle mi tutup gezeceğim? Böyle mi gezeceğim ben?
Maske takmak zorundasınız hanımefendi taksinin içinde.
Tamam da maske var zaten suratımda. Daha çekim yapmaya devam edecek misiniz? Vallahi şikayet edeceğim ya.
Olsan bakar mısın bana? Şurada bir şey yazıyormuş.
Buraya. Tamam, biraz mesafe alın.
Baba düşüyor diye de ben de sana nasıl anlatayım? Su içiyordum bıraktım.
Şimdi
Yani bu kadar basit yani. Niye bu kadar uzatıyorsun?
tamam.
Yani her şey yasal. Bunun yüzünden yeter ya. Bu kadar da sıkılmaz ya. Zaten yeteri kadar uğraşıyorlar bizimle trafik olarak. Vallahi yani sivil bir araba yapmadığınızı bize yap. Bak sivile yapamıyorsunuz, bize yapıyorsunuz.
Abi tedbirlere uyuyoruz herhalde, maşallah her şey var.
Tabii ki uyuyoruz. Tabii ki uyuyoruz. Bütün maskemiz var, dezenfektanımız var, kolonyamız var. Uymayanlara uymasının gerektiğini söylüyoruz artık. Yani bu toplumsal bir e, durum.